Bir A B D'de kurduğum bir markamdan daha bahsedeceğim. Ben kurduğumda bu da değerliydi ve bu da çok talep görmüştü. Oscar Isaac'im ve kahvelerim var ve kahvelerimi koymuşum evime ya da karavanıma, artık neyse dedim ben e, Oscar Isaac'ken bir ara karavanda yaşıyordum. Şimdi bu kahveler hakiki kahvelerdi ve çalınmasın diye ben bu kahvelerin üzerine pekmez döktüm. Ve dışarıdan baktığımda pekmez görünüyordu. Yani altı kahveydi, kahve tozları artık ne dersin, tamam mı? Bunu ben çalınmasın diye yaptım. Sonra bilmiyorum bir yere gittim sanırım. Sonra geri döndüğümde <laughs> bir baktım bu kahvelerle pekmez birbirine karışmış. Sonra yani dedim tabii <laughs> şimdi ben karışmaz sanmıştım. Çünkü hani orada baskı oluşacak. Sadece tamam üst, hemen e, pekmezle kahvelerin temas ettiği yer şey olur ama hani alttakiler normal kahve olarak kalır diye düşünmüştüm aslında. Şimdi bilmiyorum, burada karışmıştı sanırım. Neyse, anladınız mı? Sonra ben bunu e, kahveyi aldım. Kurumuştu da sanırım. Hem karışmış hem kurumuşlardı. Böyle kahve ve pekmez <laughs> karışmıştı şey gibi ama kurumuşlardı. Sonra dedim yapacak bir şey yok dedim, bari bunu yapayım bakayım ne olacak dedim. Dedim değiş o değiş. Pekmezli kahve. Ben bunu bir yaptım ki bu sütle yapılmaz. Anladım, sütle çok berbat oluyor. Direkt sıcak suyla bunu bir yaptım. Uf lan dedim. Oğlum bunu bir içtim var ya. Uf. Lan bu neymiş dedim. Amına koyayım dedim. Jacobs markasını kuruyorum ve Jacobs markası çatısı altına pekmezle karıştırdığım kahve tozlarını sonradan kurutuyorum. Piyasaya sürüyorum sanırım. Dedim milyar dolarlık bir işte. Dedim ben Oscar Isaac'ken, Raken bir Mısır'la bir aspirin olayımız vardır. Benim Mısır'da da şirketlerim vardır. Anladın mı? Şimdi bu Jacobs'u e, B N'nin talebi, talep eden çok oluyor. E, yine bol bol sipariş alıyorum. Nasıl yaptığım yerlerinden oluyor, anladın mı? E, özünde pekmezlik pekmez kahve karışımı e, kahveler üretiyordum ve bunu Jacobs çatısı altında yapıyordum. Hani ben kurup idare ettim, o aralıklarda da yine milyar dolar seviyesine çıkmıştı. Özellikle e, Mısır'dan çok talep vardı, Meksika'dan ziyade. Mısır çok istiyordu bu pekmez kahve karışım kafeleri, anladın mı? Yani Mısır'dan alıyorum kahveyi. <laughs> Pekmezle karıştırıp Mısır'a geri birkaç katı geriye satıyordum, anladın mı? Oscar Isaac'ken kurduğum Jacobs markasının hikayesi budur. Ee, niye böyle bir şey yaptım? Başlangıcı aynen öyle oldu. Dedim karavanda yaşadığım aralıklarda mı, villada yaşadığım aralıklar mı bilmiyorum. Valla çalınmasın diye üzerine pekmezi döktüm. Dışarıdan bakan pekmez bu deyip gelip geçecekti sanırım. Onu planlıyordum. Ee, kahve değerliydi aile işi olan olarak, anladım. Sonra aradan zaman geçti. Geldim bir baktım. Öyle oldu. Sonra ya yapacak bir şey yok, böyle içeceğiz artık diye içmeye bir başladım. Ama içiş o iç. Uf.
Leplezis. Hangi pekmezi kullandım filan da diyebilirsiniz. Muhtemelen ben Jacobs markası açıp birkaç farklı pekmezli kahveler ürettim, anladınız mı? Dedim ben Starbucks'ı ben kurdum ama yani o önceleri yani ta hatta yani G'ken ben Starbucks'ı idare ediyordum. Ee, yani kurmuştum. Ne zaman kurdum? Melken mi kurdum? G'ken mi kurdum? Öyle bir şey demiyorum ama G'ken ben Starbucks'ı yönetiyordum filan falan. Şimdi bu Oscar Isaac'ken dedim ya, Oscar Isaac'ken hani şirketlerimi geri almak biraz şey olabilir. Yani J P L'yi nasıl geri aldığımı size anlattım. Eski yeni J P L adlı video var. Yani Oscar'ken J P L'mi nasıl geri aldığımdan bahsettim. Ona göre yani oradan şey biçin. Ee, <clears throat> e, işte Jacobs markasını kuruyorum. E, pekmezli kahvedir ana şeyi ve bunu Mısırlılar çok seviyor, çok da talep ediyorlar. Ben, ben kurup idare ettiğim o aralıklarda da Jacobs markasını yine milyar dolarlarca ciroya çıkartmıştım, anladın mı? E, böyledir. Mısır oralardan alıyorum kahveyi, görünürde birkaç katına geri satıyordum. <laughs> Şey olaraktan böyledir ama bunu keşfetmem ve şey olarak biraz öyle oldu, anladın mı? Ee, işte alın size Karl, Oscar K ve Jacobs markam, anladınız mı? Ee, aslı budur. Ee, yani burada Alman markası diye görünüyor. Ee, bilmiyorum, ben Mısırlıların çok sevdiğini, Meksikalılar pek şey yapmadı ama Mısırlıların çok hoşuna gitti. Ee, sanırım e, bilmiyorum, öyle diyeyim size. Ee, <clears throat> benim de çok hoşuma gitti yani, ben de şaşırdım, bu kadar da güzel beklemiyordum ama ekstra bir güzel, ekstra bir tatlı matlı bir şey oldu. Uf oldu, anladın mı? Böyle bir içtim. Oo, bu neymiş lan? Oğlum ne de adamın böyle bir şey icat etmeyi nasıl başardım dedim. Bildiğiniz pekmezle kahveyi karıştırdım ama ortaya güzel bir şey çıktı. Tabi buna süt dökülünce tadı çok kötü oluyor. O yüzden sıcak suyla sanırım yapıyordum ya da başka bir şey mi mi yapıyordum? Yani ben yaptım. Anladın mı? Uf, çok güzel dedim. E, Mısırlılar hatta yani Mısırlılar benden değil de Almanlardan alıyordu. E, Mısırlıların da aslında bu kahve hoşuna gitti ama ben onu sonradan öğrenecektim. Meğer Mısırlılar benden alıyormuş. Ben Mısırlara iki üç katına satıyordum ama <laughs> Mısırlılar da e, bir, benden aldığının birkaç katı Almanlara satıyormuş, anladın mı? Orada öyle bir şey oldu. Onun da sonradan haberim olacak, anladın mı? Şey olaraktan. Ee, Karl, Oscar ve Jacobs markam, Jacobs kahve markamla ilgili böyle bir şey söyleyeyim size. E, Starbucks'a dair videolar yaptım o önceleri ama bu aralıklarda e, Jacobs markasını kurup idare ettiriyordum ki bu Jacobs ayağına hani daha fazla kahve, e, A B D'ye daha fazla kahve sokma veya birçok kahve ihalelerini kazanma gibi durumlarım da söz konusudur, anladınız mı? Yani, yani ben Jacobs üretebiliyorum diye, anladınız mı? Da, kahvelerin çoğu Amerika'da akmaya başlamıştı. Onu da söyleyeyim.
Ee, öyle oldu. Evet, Alman kısmı da Almanlar daha çok Mısırlılardan alıyordu vesaire, anladınız mı? Ee, tam olarak böyleydi. İşte Oscar olan Karl ve Jacobs markası, Jacobs kahve markanın da başlangıcı böyle oldu. Ve dedim ben idare ettiğimde de milyar dolarlar seviyesini çıkarmıştım. E, iki şeyi karıştırdım, öyle oldu. Ama neden yaptın? <laughs> Kahvem çalınmasın diye üzerine pekmez dökmüştüm. Ama e, ben de dedim orada hani pekmez kattır ya şimdi ya da şeydir ya, hani karışmaz, en azından hemen altı karışsa da daha alttakilere bulaşmaz gibi bir şeyler dedim ama e, en nihayetinde baktığımda pekmez kalmamıştı. <laughs> Karışmıştı. Yapış yapış olmuşlardı. Bir içeyim dedim. Bakayım bu nasıl? Sanırım belki altta biraz daha bozulmamış, yani pekmez bulaşmamış kahveler olabilirdi. Artık neyin şeyini depolamışsam. Lan bir içtim lan. Uhuhuhuhu, lan bu çok daha iyiymiş dedim. Lan yanlışlıkla icat ettiğim şeye bakın dedim. Amına koyayım. Uf dedim. Jacobs markasını böylelikle kuruyorum. Ve A B D markası tarafımca kurulmuştur. Alman kısmı öyle. Mısırlar benden alıp Almanların da biraz sattı ama hem Mısırlar da çok beğendi. Yani içme babında. E, Meksikalılar pek sıcak yanaşmıyordu ama e, niye yanaşmıyordu? Belki dolarları da olmayabilir. Şimdi dolarsız e, ya da bilmiyorum orada Meksikalılar aramız mı açık? Yani Meksikalılar da bilmiyorum, öyle bir görüşmeler oldu ama vesaire. Bilmiyorum, daha çok Mısır, Mısır'da Almanya öyle bir şey oldu ama en nihayetinde milyar dolarlarca seviyesine ulaştırdım. Yani Jacobs neydi? Pekmez kahve karışımı ürünlerimdi. Ee, ve kişisel olarak diyeyim suyla mı ya sütle olmuyordu. Ee, suyla mı yaptın, başka bir şey mi, mi yaptın diyebilirsin ama bilmiyorum. Ee, ama bir içtim, çok daha iyi, çok daha bir kalite vardı, söz konusuydu. E, pekmezlerim de tabii kaliteli olabilir. Şimdi pekmezlerin içine muhtemelen böbrekleri iflas ettiren bazı e, asitik şeyler katıyorlardır, anladın mı? Şu buradaki pekmezler için diyeyim. Yani buradaki birçok ürüne muhtemelen böbrekleri iflas etmesine neden olan Yunanlarda bulunan o asitlerden katıyor olsalar gerek. Neyse işte yani bilmiyorum tabii Yunanlara diyeyim gaz bombası atmış olabilirim. E, platin çubuklarını indirmiş olabilirim Yunanistan'a böyle kötü şeyler, kötü yarama çocukluk yaptıkları için ama vesaire yani. Gerçi Türkiye'lilerin elinde olabiliyordu bu gaz, asitik şeylerden, maddelerden ama vesaire. Ee, Jacobs markamla ilgili diyeceğim tam olarak budur. Ee, A B D'de Oscar Isaac'ken kurduğum bir kahve markasıdır. Özü de pekmez kahve karışımlarından oluşan kahvelerdir yani.